Merhabalar arkadaşlar, Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Bugün sizlerle çok güzel ve çok kolay bir model paylaşacağım. Çok çabuk ilerleyen bir model. Ee, örgüye yeni başlayan arkadaşlarımızın da kolaylıkla yapılacağı bir model. Görüntüde zor görünen ama gerçekten kolay olan bir model olacak. Bu modelden çok güzel anne yelekleri olur. Onu ilk başta söyleyeyim. Ondan sonra hemen başlayalım. Şöyle orta kalınlıkta tüylü bir ipim var arkadaşlarım. Ee, şişlerim de üç buçuk milimlik şişler. Modelimiz dokuz ve dokuzun katları ile ilerliyor. Artı üç ilmek alıyoruz. Ben iki modellik ilmek atacağım. Ondan sonra hemen sizlerle başlayalım. yirmi bir ilmek alıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlarım, yirmi bir ilmek attım. Hemen dilerseniz başlayalım modelimize. Şişimizin tekini çıkartıyoruz ve Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. İlk sırası şöyle ipimiz bizden yana, ilk ilmeği örmeden alıyoruz ve bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar şu şekilde ters örüyoruz arkadaşlarım. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelimiz on sırada tamamlanıyor. Dediğim gibi dokuz ve dokuzun katlarıyla ilerliyor. Artı üç ilmek alıyoruz. Sizler ne örmek isterseniz ona göre dokuz ve dokuzun katlarıyla ilerleyebilirsiniz. İkinci sırası. Burada da ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar düz örüyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğini örmeden aldık ve sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak devam ediyoruz. Bu şekilde. Kenar ilmeğimi her zamanki gibi ters örüyorum. Üçüncü sırası ön yüzdeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğini örmeden alıyorum ve ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters öreceğim. Bu şekilde.
Ve kenar ilmeğini de ters örüyoruz. Dördüncü sırası arka yüzdeyiz. Bütün ilmeklerimizi yine aynı şekilde göründüğü gibi öreceğiz. Düz olarak devam ediyoruz. Beşinci sırada modelimizi kuracağız arkadaşlar. Bu şekilde dördüncü sıramızdayız. Ben dibine lastik yapmadım. Sizler isterseniz lastik uygulayın, isterseniz normal örebilirsiniz. Zaten yaprak yaprak duruyor modelimiz. O yüzden pek gerek de yok. Kenar ilmeğimi ters örüyorum. Evet, şimdi modelimizi kuracağız arkadaşlar. Beşinci sıradayız. Evet, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Sıradaki ilmeğimizi düz örüyoruz. Bir tane artırıyoruz. Bir ve iki düz daha örüyoruz. Evet, iki tane düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimi şu şekilde beraber düz olarak örüyorum. Sıradaki yine iki ilmeğimi şöyle genişletip bu sefer soldan sağa doğru beraber örüyorum. Şu şekilde bir görünüm alıyor. Yine iki tane düz örüyorum. Bir tane artırıyorum. Bir düz örüyorum. Buraya kadar bir modelimizi kurmuş oluyoruz. Bir tane artırıp yine iki düz örüyorum. İki düzden sonra iki tane ilmeğimiz var. Sağa doğru şu şekilde düz olarak örüyoruz. Sonraki iki ilmeğimizi şöyle genişletin arkadaşlar. Soldan sağa doğru düz olarak ikisini beraber örüyoruz. Yanında yine bir ve iki düz örüyoruz. Bir artırıyoruz. Bir tane düz ve kenar ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, modelimizin beşinci sırasında tamamladık. altıncı sırası ve arka yöndeyiz. Burada bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. Artırma yaptığımız yerler dahil. Kenar ilmeğini örmeden aldık. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bakın, artırmaları da aynı şekilde. Hepsini sıra sonuna kadar ters olarak devam ediyoruz. Evet. Şu şekilde bakın bir görünüm aldı. Yedinci sıramızdayız ve ön yüzdeyiz. İlk ilmeğimizi yine örmeden alıyoruz. Burada aynı şekilde az önce yaptığımız gibi bir düz örüyoruz. Bir tane artırıyoruz ve bir iki tane düz örüyoruz bu şekilde. Sıradaki iki ilmeğimizi bu şekilde sağa doğru düz olarak ördük. Buradaki ilmeklerimizin yönünü değiştireceğiz. Şöyle iki ilmeğimizi genişletip soldan sağa doğru düz olarak örüyoruz. İki düz örüyoruz yine. Artırma yerindeyiz. Bir artırıp bir düz örüyoruz. Bir artırıyoruz yine bir, iki tane düz örüyoruz. Sıradaki iki ilmeğimizi, yukarıda eşya taşınıyor arkadaşlar. Seslerden dolayı kusura bakmayın. Sıradaki iki ilmeğimizi bu şekilde düz olarak örüyoruz. Buradaki iki ilmeğimizi soldan sağa doğru öreceğimiz için şöyle yönlerini değiştiriyoruz. Şişimize iade edip soldan sağa doğru ikisini beraber örüyoruz. Yine iki düz ve bir artır, bir düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Arka yüzde bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve ilmeklerimizin hepsini sıra sonuna kadar ters olarak devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde sekizinci sıramızı da bitirdik. dokuzuncu sıra ön yüzdeyiz. Yine aynı şekilde öreceğiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. İkinci sıradaki ilmeğimizi düz örüp bir artırma yapıyoruz. Sonra bir ve iki düz daha örüyoruz bu şekilde. Sıradaki iki ilmeğimiz var. İkisini sağa doğru kesiyoruz, örüyoruz düz olarak. İki ilmeğimiz var. Onların yönlerini şu şekilde değiştiriyoruz. Genişletip soldan sağa doğru beraber düz olarak örüyoruz. Yine bir ve iki ilmek örüyoruz. Burada bir artırıyoruz, bir düz örüyoruz. Bir artırıyoruz, bir düz örüyoruz ve bir, iki tane düz örüyoruz. Pardon, artırdıktan sonra zaten iki düz örmüşüm. Artırdıktan sonra iki düz örüyoruz. Şöyle ikisini beraber sağa doğru örüyoruz. İki tane ilmeğimiz var yine. Onların ikisinin yönünü şöyle değiştiriyoruz. Genişletip soldan sağa doğru örüyoruz. Sonra bir, iki düz ördükten sonra bir artırıp bir düz örüyoruz ve kenar ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Evet arkadaşlar, bakın modelimiz kendini göstermeye başladı. onuncu ve son sıradayız. Bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters öreceğiz. Bu şekilde sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz.
Ve sıra sonuna geldik. Evet arkadaşlar, modelimizi bir kere kurduk. Şimdi ikinci kez sadece bir tersini yapalım. Siz eğer anlayamadıysanız videoyu başa alıp tekrardan izleyebilirsiniz. Modelimiz on sıra ve ikinci modelin ilk sırasını beraber yapalım. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz ve bütün ilmeklerimizi sıra sonuna kadar ters örüyoruz burada. Aynı şurayı yapmak için şu bölümü. Bütün ilmeklerimizi ikinci modelimizin ilk sırası ters olarak örüyoruz. Gerçekten çok hoş bir model, çok güzel duruyor ve bütün iplere çok güzel uyuyor arkadaşlar. Hangi iple örmek isterseniz örün, model kendini çok güzel gösteriyor. Ve sıra sonuna geliyoruz. İlk sırasını bu şekilde beraber kurmuş olduk arkadaşlar. Şimdi sizlere daha önce örmüş olduğum modelimi, büyük modelimi de göstereyim arkadaşlarım. Şöyle bir bunu göstereyim. Modelimiz bu şekilde, bakın kabartmalı, çok hoş duruyor, çok güzel duruyor. Dediğim gibi hem kolay hem çabuk ilerleyen bir model. Herkesin yapabileceği, arka tarafı da bu şekilde görünüyor. Çok güzel anne yelekleri yapabilirsiniz. Bunu iki renkte de yapabilirsiniz. Şu haroşa olan bölümünü başka renk, orta bölümünü başka renk yaparsanız daha da şık duruyor. Dilerseniz onun da bir videosunu çekebilirim inşallah. Bu şekilde inşallah faydalı bir video olmuştur. Beğendiyseniz beğeni tuşuna abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınız benim için çok kıymetli. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.